Evet, videoya milyonlarca beğeni atıyoruz arkadaşlar. Şimdi milyonlarca beğeni, milyonlarca yorum atıyoruz. Tık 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 tık, milyonlarca abone olduk. Tık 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 tık. Şimdi boğa burçlarına özel öngörülerimi paylaşacağım. Müthiş yorumlarımı paylaşacağım. Genel açılım, kolektif açılım, ilham almak için dinleyin. Hu hu. Duymadan ölme. Bu mesajları gerçekten boğa burcu duymadan ölme. Ve bunları duymadan ölme. Kesinlikle de duymadan ölme yani. Hayatta artık başarılı olman lazım, çiçek açman lazım, işte aşkı bulman lazım, kariyerini zirveye taşıman lazım. İşte konuşuyorsun, ediyorsun, planların var, şunlar var, bunlar var. Hayata daha çok katılmalısın. Sürekli katılmalısın, katılmalısın, katılmalısın. Belki bu aralar sürekli dinliyorsun, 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 dinliyorsun. Öğrenmeye çalışıyorsun, öğrenmeye çalışıyorsun ve öğrenmeye çalışıyorsun. Müthiş. Öğrendin mi? Sonunda öğrendin mi? Umarım öğrenmişsindir. Umarım. Öğrenmek denen şey kolay mı? Ne zor ya, kolay. Bazen kolay olabiliyor ama bence çoğu zaman zor. Neyse. Şimdi Boğa Burcu hepiniz hoş geldiniz. Evet, milyonlarca beğeni, milyonlarca uçuştu falan filan falan. Evet. Şimdi arkadaşlar her şey müthiş gidiyor. Süper olacak, müthiş olacak, süper olacak. Sizin için de boğa burçları müthiş olacak. İlham almak için dinleyin. Özellikle ve özellikle Kasım ayı bizim için muhteşem geçiyor. Yeni aşklar müthiş. Abi tutku dolu, böyle his dolu. Uf, acayip mutlu oluyorsunuz boğa burcu. Acayip mutlu oluyor. <laughs> Artık bu da <laughs> Bu da artık sizin hakkınız. Hadi bakalım. Şimdi herkes derin bir nefes alıyor arkadaşlar. Şimdi herkes derin nefes alsın. Bütün, bütün içime, bedenime ve aurama ihtiyacım olan tüm yaşam enerjilerini ve pozitif enerjileri davet ediyorum ve çekiyorum. Alıyorum ve kabul ediyorum. Alıyorum ve kabul ediyorum. Şimdi adeta derin nefes alın ve nefesinizi alırken içinize bütün bolluğun, bereketin, ihtiyacınız olan bütün pozitif enerjilerin ve yaşam enerjilerinin, ihtiyacınız olan enerjilerin size doğru geldiğini ve içinize aktığını hayal edin. Ve derin nefes verin. Derin nefes alın. Bütün ışığı, şifayı, mucizeleri içinize çekin, bedeninize çekin. Bunu hayal edin ve hissedin. Derin nefes verin. Rahatlayın ve rahatlayın. Rahatım ve mutluyum, rahatım ve mutluyum deyin. Sürekli rahatım ve mutluyum, rahatlayın ve rahatlayın. İyice rahat olun ve iyice rahat olun. Ve özellikle her gün ve her gün kendinizi geliştirin ve hedeflerinize adım atın ve hedeflerinize sıkı çalışın, sınırlarınızı zorlayın ve kendinize inanın. Ve her şeye rağmen ve her şeye rağmen. Bunu yapabilirsiniz, bunu başarabilirsiniz dostlarım. Birazcık böyle heyecanlı da olmak bazen müthiş işe yarıyor. Özellikle arkadaşlar biraz heyecanlı olmanız gerekiyor. İnançlı olmanız gerekiyor ve heyecanınızı kendiniz yaratmanız gerekiyor. Mesela bütün gün otur, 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 koltukta otur, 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 otur. Bütün gün koltukta, tamam mı? Otur, otur, otur. Ne oldu şimdi? Ne bu? Hayatı yaşamıyorsun ki böyle. Ne, ne bu şimdi? Otur, otur, otur. Abi hayata katılmamız lazım bir şeyler. Ya bir şeyleri, farklı projeler, farklı bir şeyler lan.
Boğa burçları sizde de böyle bir enerji işte. Farklı bir şeyler, farklı projeler yapmalıyım lan diyeceksiniz. Özellikle Kasım ayının ge- geneli boyunca, yani bu Kasım ayı boyunca, Kasım ayının içerisindeki günlerde inanılmaz bir enerji artışı ve inanılmaz bir yaratıcı güçle birlikte harika şeyler olacak. Müthiş olacak, süper olacak. Evet, burada arkadaşlar <laughs> gülümseyin her şeye rağmen. Gülümseyin ve gülümseyin, gülümseyin ve gülümseyin. Rahat olun. Hayatı her zaman bu kadar ciddiye almayın. Hiçbir şey. İnsanları, kendinizi bile ciddiye almayın lan. Hedeflerinizi, hayallerinizi bazen böyle eğlenerek yapın lan böyle. Bazen böyle şarkılar söyleyerek, dalga geçerek, dalgaya alarak, mizah, goy goy, oyun. Oğlum oyunculuk lan, tiyatro, her şey. Bir, bir anda her şey bir tiyatro. Bir tiyatro gibi düşün, bir oyunculuk. Bazen böyle düşünmen gerekiyor. Psikolojini rahatlatacaksın. Psikolo- işte psikolojinizi rahatlatmanız gerekiyor ve psikoloji ve psikoloji. Her şey psikoloji. Rahat bir psikoloji bazen çok önemli. Tabii ki bazen de ciddi olacaksın tabii ki. Hani ama ne hep böyle, e, böyle dalga geçme modu, yani birazcık böyle şaka, goy goy, mizah modu olacak abi. Sizde özellikle bu Kasım ayı boyunca. Ne de ne de ne de ne de ne de ne de Boğa burcu çok ciddi böyle kasıntı, saçma ciddi böyle bir haller. Hayır abi, hayır. Az ondan, az ondan, az ondan, az ondan özellikle müthiş bir şekilde dengeleyerek sizler müthiş işler başaracaksınız Kasım ayında boğa burçları. Ve boğa burçları mutlu olun, mutlu olmak gerekiyor. Mutluluğumuzu özen göstermemiz lazım, mutlu olmamız lazım. Bizi ne mutlu ediyor düşünmemiz lazım, bulmamız lazım. Ve gerçekten de idmanlara, sporlara ve şınav çekmeye ve ağırlık kaldırmaya devam etmemiz lazım. Deli gibi, köpek gibi, it gibi çalışmamız, yorulmamız <laughs> lazım arkadaşlar. Ve orada, burada, şurada her an başarılı bir insan gördünüz, başarılı bir insan buldunuz. Hemen yakasına yapışmanız lazım. İşte bir şeyler sormanız, bir şeyler öğrenmeniz. Belki onunla bir dostluk, bir arkadaşlık. Çünkü orada gerçekten ondan ne aldınız, aldınız. Bakın o başarılı insanı orada beş dakikalık sohbet, on dakikalık sohbette bile boğa burcu. Ne aldınız, ne aldınız kârdır. Ne öğrendiniz, ne kattınız kendinize, ne duydunuz kârdır. Bakın ne sordunuz, öğrendiniz kâr. Çünkü sizden tecrübeli. Bu çok değerli bir şey. Siz daha diyelim sektöre daha yeni girmişsiniz. Sektörde daha çok yenisiniz, çok <laughs> yenisiniz. İnanılmaz, minnacık bir şeysiniz böyle daha. altı ay olmamış, bir yıl olmamış, o kadar yenisiniz ki daha bir yıl olmamış. Adam on yılı aşmış yani. Sektörde adam on yılı, yirmi yılı aşmış. Siz hala daha bir yılı dolduramamışsınız bile. Minnacık bir şeysiniz. O yüzden böyle insanları, tecrübeli insanları, deneyimli insanları, önde olan başarılı uzman insanları bulduğunuzda onlara saygı gösterin.
Onlardan öğrenmeye bakın ve onlarla böyle de tanıdıklarınız varsa aslında yakarısına yapışmanız lazım. Değerini bilmeniz lazım. Değerini bilin, değerini bilin. Sevin, kucaklayın, sarılın, öpün. Tabii ki ve öğrenin. Neyse, geliştirin kendinizi yani her şekilde abi. Kitaplardan, insanlardan, videolardan, bir şeylerden hayatı tutmanız lazım. Spordan, şınavdan, meditasyondan, derin nefes almaktan, vermekten, sohbet etmekten ve çevrenizde, çevrenizde ya hiç insan olmayacak ki bu kötü bir şey, hiç insan olmasa nasıl olacak? Olması lazım. Az olacak, öz olacak. Çevrenizde beş on tane olacak belki. Tamam, en fazla beş on tane insan olacak ama o insanlar da net, hayatta hedeflerini bilen, kendi vizyonunu bilen, hayallerini bilen ve her gün disiplinli ve istikrarlı yoluna devam eden insanlar olacak. Sürekli kendini geliştiren, sürekli okuyan, sporunu yapan insanlar olacak. Yani ne yaptığını bilen, aklı başında ve full fokus, gerçekten de hayallerine odaklanmış, bunun için çabalayan insanlar olacak ki siz de o enerjiyi bu şekilde o insanlardan kendinize alıyorsunuz. Bakıyorsunuz herkes çalışıyor. Benim de çalışmam lazım diyorsunuz ama çevrenizdeki insanlar hep tembelse ne oluyor? Bakın ne olacak? Hep tembel, vasat, patates, hiçbir iradesiz, disiplinsiz, istikrarsız insanlar. Çevrenizdeki insanlar hep boş beleş işlerle uğraşıyorlar. Manyak manyak şeyler yapıyorlar bütün gün. Bütün gün saçma saçma şeylerle uğraşıyorlar. Bütün gün. Anladınız mı? Hiçbir hedef yani büyük bir vizyon, bir hayal yok. Kendini geliştirme denen bir şey yok. O zaman siz de öyle olacaksınız. Onlar etkileniyorsunuz. Çevrenizdeki her şeyden dinlediğiniz, duyduğunuz bilmem ne, bunlardan onlara benzemeye başlıyorsunuz. Üzüm üzüme baka baka kararır. Evet arkadaşlar, videoyu milyonlarca beğenin, yorumlar bırakın, abone olun ve önceki videolarımı da kesinlikle dinleyin. Bye bye.